Sınavda iki tane soru gelen yer var. Mesela nedir hocam iki tane soru gelen yer? Sigorta sözleşmeleri. Bu zamana kadar 2013 yılından itibaren sınavda iki tane soru gelmiş arkadaşlar. Bakın iki tane en az soru gelen kısım. İki tane gelmiş olmasına rağmen biz bunu yine size anlatacağız. Bunlarla ilgili soru da çözmüş olacağız. Bunun dışında mesela sınavda en fazla soru gelen kısım, onu paylaşmıştım hatırlıyorsanız, sisteme de yüklenmemişse yükleteyim. Mesela Bobi FRS'lerle ilgili yanlış hatırlamıyorsam sınavda tam 96 tane bu zamana kadar soru gelmiş Bobi ile ilgili. En az soru gelen, en fazla soru gelen. Bakın ben konu anlatımlarında da burada sadece konu anlatımının içerisinde yanlış hatırlamıyorsam 100 küsür tane Bobi FRS ile ilgili soru var. Bir de soru bankasına koydum. Soru bankasındaki sorular benim sorularım, benim hazırladığım sorular. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yapacağınız sistematik şu. Yine soracaklarınızda dediğim gibi şey yaparsınız, ben de size cevap veririm. Bizim kitabımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi şu var arkadaşlar. Bütün kitaplarda aynısı. Sadece denetimde bir şey yapmışım. Onu da dün gruptan gördüm. Koştur koştur onu arada unutmuşum. Şimdi onu anlatacağım. Şimdi her ünitenin başında şöyle bir yerimiz var bizim. Bölümle ilgili sınavda çıkan soru sayısı ve tarihi diye. Bakın burada 2013 yılından itibaren sınavda yapılan sınavlardaki bütün soruların dağılımı burada verilmiş arkadaşlar. Aslında bu öğrenci için çok iyi bir projeksiyon oluyor. Niye? O zaman öğrenci mesela şöyle diyor. Ya ünite 1 ile ilgili işte en son sınavda soru gelmiş mi? Sınavda soru gelmemiş. Peki en son sınavdan önce, ondan önce nasıl gelmiş? Öğrenci buradan bakıyor. Mesela ben hep 2021 yılı baz alıyorum. 2021 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1 şeklinde soru gelmiş. Son sınavda gelmemiş. Bu şu anlama da gelir arkadaşlar. Son sınavda soru gelmemiş ama kuvvetle muhtemel mesela sizin gireceğiniz sınavda bu adamlar bir tane soru sorar. Bir tane soru da gelebilir, iki tane de soru gelebilir. Yani aşağı yukarı sistematik bu. Ama biz şöyle düşünmüyoruz. Mesela 2014'ün ikinci döneminde 4 tane, 2015'in birinci döneminde 4 tane. Yani şuralara bakın 3-4 tane soru gelmiş. Ama az evvel de söyledim. 2021'den itibaren gelen soru sayıları 2021'e hep referans alın. Aşağı yukarı sınavda gelecek olan kısımlarda budur. Yani bu kısımda neyi görmüş Sınavda gelen sorular ve bir sonraki sınavda beklentilerimizi söylüyoruz. Bu bir kitabımızın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yine kitabımızın bence en önemli özelliklerinden bir diğeri de şu. Bakın arkadaşlar, bütün dersler için aynı formatta hazırlandı. Kitabın genellikle böyle yapmaya çalıştım. Sol hemen karşısında o anlatımını yaptığım yerle ilgili sorular var. Hemen karşısında bakın ne yapmış oluyorsunuz? Onunla ilgili sınavda çıkmış ya da çıkabilecek soruyu görüyorsunuz karşısında. Konu soru. Kitabı inceleme fırsatınız olduysa ne yapmış oluyorsunuz? Zaten bunu görmüş oluyorsunuz. Yine konu soru var. Örnek veriyorum. Yapacağımız usulü anlatıyorum. Diyelim ki biz birinci ünite TMS için konuşuyorum ama yine denetim için de aynısı, kurumsal yönetim ilkeleri için de aynısı. Mesela biz ne yaptık? Birinci derste arkadaşlar 17, 18 tane soru çözmüşüz. Bir tane de burada var, 19 tane. Sizin yapmanız gereken şey şu. Bugün dersi bitirdik. Hocam bir derste kaç ünite işliyorsunuz? Arkadaşlar bir ünite de işleyebiliriz. 3 ünite de işleyebiliriz. O ünitenin yoğunluğuna göre değişir. Bir de bende şöyle bir şey yok. Bakın. Ben diyelim ki konuyu anlattım. Konu kısmı bittikten sonra diyorum ki bu bir cümle de olabilir, bir cümle, bir paragraf da olabilir, yarım sayfa da olabilir. Arkadaşlar anlaşılmayan soracağı olan var mı, kafasına takılan var mı diye sorarım. Ondan sonra yoksa sonra soruya geçerim. Soruyu cevaplamanız için size süre veririm. Sonra derim ki arkadaşlar anlamadığınız, soracağınız, anlatamadığımız bir yer var mı? Burada yani ben konuyu verdim, geçtim, öğrenci anladı, anlamadı. Bu modda değilim.